Merhaba canım çocuklarım. Nasılsınız? Annelerinizin gönderdiği videoları izliyorum. Hepsi harika. Çok teşekkür ederim hepinize. Bugün yapacağımız parkurda ben oklavadan yardım alacağım. Siz de evde uzun herhangi bir materyalden destek alabilirsiniz. Bu battaniye olabilir, havlu olabilir, şal olabilir. Ben oklavayı tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi yan yana oklavaları dizdim ve şimdi hemen parkurumuza başlıyoruz. Evet. Yere sermiş olduğum, dizmiş olduğum materyalin arkasındayım şimdi. Geri, öne, yana, geri, yana, öne, yana, geri, yana, öne, yana, geri, yana, öne, yana, geri.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by.
Şimdi tekrar başa dönüyorum.
Beg to see you dance just one more time.
Öne, yana, geri, yana, öne, yana, geri, yana, öne, yana, geri, yana, öne, yana ve geri.
Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make
Bu şekilde parkurumu tamamlıyorum. Sizlerden de yine her zaman olduğu gibi videolarınızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
me dance.